Bir buçuk sene işte, işten çıkarıldım. Son otuz altı aydır asgari geçim indirimlerimi iş yeri ödemedi. Bütün ücretlerimi elden aldım. Net bin dört yüz T L maaş alıyordum. Son otuz altı ay asgari geçim indirimlerimi ödemedikleri için hiçbir evrak imzalamadım. Bu yüzden de işten çıkarıldım. İş yerini mahkemeye verdim. Mahkeme lehime sonuçlandı ve bin dört yüz T L maaş aldığım ispatlandı. Kıdem ve ihbar tazminatımı da net bin dört yüz T L üzerinden hesaplanıp ödenmesi için gerekenler yapılıyor. Fakat ben dokuz buçuk senedir bu iş yerinde çalışıyordum. Çalıştığım seneler boyunca hep asgari ücretten S S K primi yatırmış, normal maaşımdan yatırılması ve otuz altı aylık asgari geçim indirimimi nasıl alabilirim, nerelere başvurmam gerekir diye soruyorsunuz. Dava dilekçenizde mahkemeden ne talepte bulunduysanız mahkemede talebiniz doğrultusunda karar verir. Açtığınız davadaki talebinizin e, ne olduğunu e, belirtmemişsiniz. Ancak e, verdiğiniz bilgilerden işten çıkarılmanızın haksız nedenle olduğunu ve gerçek ücret tutarınız üzerinden de kıdem tazminatınızın ödenmesini e, talep ettiğinizi anlıyorum. E, buna göre de <clears throat> mahkeme e, işten haksız olarak çıkarıldığınızı ve kıdem tazminatınızın da gerçek ücret tutarınız üzerinden ödenmesine e, karar vermiş. Burada asgari geçim indirimlerinizin ödenmesini de e, talep edebilirdiniz ama etmemişsiniz. E, Primlerinizin gerçek ücretiniz üzerinden e, bildirilmemesiyle ilgili e, konuya gelince bununla ilgili olarak da hizmet tespit davası e, açabilirsiniz. E, dava dilekçenizde Sosyal Güvenlik Kurumu'nu da davalı olarak bildirmeniz gerekiyor.